Hz. Muhammed'e iman. Kesin olarak bilelim ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman etmemiş olan kişinin ismi Allah olana imanı yoktur. Niçin bu böyledir? Çünkü Tanrı yoktur ve hiçbir zamanda var olmamıştır. Tanrılık kavramı geçerli değildir. İnsanların kendi hayal dünyalarında tasavvur ettikleri bir tanrıları olabilir elbette. Hatta dünya üzerinde yaşayan ve çeşitli inanışlara mensup olan çok büyük bir çoğunluğun Böyle bir tanrısı da vardır. Ama bu varsayım asla doğru değildir ve gerçekle alakası yoktur. Hz. Muhammed Aleyhisselam insanların inandıkları tanrı kavramına dayalı yaşam biçimiyle hayatlarını boşa harcamamaları için görev yapmış ve la ilahe sözcüğüyle bu konuda kendisine inananları uyarmaya çalışmıştır. Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah isimli kitabımda Allah ismiyle işaret edilenin asla bir gök tanrısı olmadığını açıklamaya çalıştım. İnsanlar geçmiş çağlarda ve hatta günümüzde gökteki bir tanrıya inanırken ve bunun sonucu olarak da o gökteki tanrının yanından gelen oğuldan veya kanatlı meleklerden söz ederken Hz. Resulullah bunun böyle olmadığını en öz ve özet bir şekilde İhlas suresinde açıklamıştır. Tanrı'ya inanmak insanı sonuçta hüsrana götürür. Çünkü ötedeki bir varlıktan bir şeyler beklemek düşüncesi oluşur böyle bir inanç sonunda. Bu da ataleti, uyuşukluğu, tembelliği oluşturur. İnsanın kendi özündeki kuvveleri harekete geçirmesini örter, engeller. Oysa her şey insanın özündeki sırda mevcuttur. Dışarıda değil. İnsan özündeki bu sırla her an pek çok şeyler yapabilme istidat ve kabiliyetine sahiptir. Tanrı'ya inananlar o Tanrı'nın hiçbir zaman var olmadığını anladıkları anda korkunç bir sükutu hayal ve hüsran yaşayacaklardır. Yukarıda, uzayda veya başka bir galakside yaşamakta olan ve buraya elçi yollayan, oğul yollayan bir tanrı asla var olmamıştır. Böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Bu yüzden de kesin olarak Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman edenler, Dolayısıyla de onun açıkladığı ismi Allah olarak işaret edilene iman edenler gökte ötede bir tanrı daha edenlerden farklı ve onun onlarınkiyle uyuşmaz bir inanç sistemi içindedirler. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman etmeyen, onun Allah Resulü ve Nebisi olduğunu kabul ve tasdik etmeyenler, doğal olarak onun açıkladığı ismi Allah olarak bildirilen kavramı da kabul etmemiş olurlar. Bu da Muhammed Aleyhisselam'ın Resullüğünü kabul ve tasdik etmemiş olanların, evrende kendi kafalarına göre hayal ettikleri bir tanrı ve bu varsayıma dayalı bir yaşam biçimi oluşturmalarını getirir. Hz. Muhammed Men kâle la ilahe illallah fe kaddehale cenne demiştir. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Bu demek değildir ki Tanrı'ya inananlar cennete girer. Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir incelik vardır. Hz. Muhammed kişinin Tanrı kavramından kurtulmuş olmasına dikkat çekmektedir bu açıklamasıyla. Yani kişinin şirkten arınmış olmasına dikkat çekiyor. İhlas suresinin anlamını kavramış olanlar ötede veya ötelerinde bir tanrı olmadığını fark ederler. Kur'an-ı Kerim baştan sonra tanrı kavramının şirke yol açtığını, şirk koşanın da ebediyen cehennemi yaşayacağını vurgulayan ayetlerle doludur. Şirk koşanın ebediyen cehennemde kalacak olmasının nedeni nedir acaba? Tanrı olmadığına göre şirk koşanın ebediyen cehennem denilen boyutta kalmasının, yanmasının nedenin nedir acaba? Bunları çok iyi düşünüp anlamak lazım. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a inanmayan, onun Allah Resulü ve Nebisi olduğuna inanmayan ve dahi buna şehadet edemeyen İslam dinini yani Allah Resulü'nün açıkladığı sünnetullahı reddetmiş, kabul etmemiş demektir. O sistem ve düzeni kabul etmeyen de kendi inancına göre yaşar, sonuçlarına katlanır. Biz kimseyi ne cennete sokabiliriz, ne cehenneme atabiliriz? Herkes kendi idrak kapasitesi ve bunun sonucu kendine çizdiği yaşam biçimiyle cehennemini şekillendirir veya cennetini bezer. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a imanı olmayan, onun Allah Rasulü ve Nebisi olduğuna şehadet etmeyen ise, onun açıkladığı Allah ismiyle işaret edileni fark ve idrak edemeyeceği için, otomatikman hayalindekiyle yaratıp bezediği bir Tanrı'ya inanmak durumunda kalır. Sonra da hayalinde yarattığı bu Tanrı'yı beğenmeyip, yanlışlarını bulup eleştirmeye başlar. İçinde yaşadığımız kimini algılayıp çoğunluğunu algılayamadığımız tüm kanun ve prensipler, sistemler Kur'an'da sünnetullah diye bildirilen, isimlendirilen sistem ve düzendir ki bu bize din adıyla tanıtılmıştır geçmişte. Allah ismiyle bize bildirilen eskilerin evren içre evrenler, yenilerin paralel evrenler dediği tüm yapıları zamansızlık an boyutunda ilmiyle ilminden ilminde yaratmıştır. Tüm evrenler holografik gerçeklik doğrultusunda her bir zerre de mevcuttur. Resulullah Aleyhisselam 1400 küsur yıl önce bu gerçeğe zerre küllün aynasıdır diyerek işaret etmiştir. Bu konuda detaylı bilgiyi Tekin Seyri isimli kitabımızda bulabilirsiniz. Veya Ahmet Hulusi Nokta .org adresinden online olarak Tekin Seyri kitabını okuyabilirsiniz. Bir noktadan var edilen tüm evrenler yaratılış amacına ve işlevine göre sünnetullah kanunlarına göre kulluklarını eda etmekte yani işlevlerini yerine getirmektedir. Ha misalinde olduğumuz üzere çizgideki bir noktanın bu noktadan oluşan açının yani bir çizgi üzerindeki bir noktadan oluşan bir açı içindeki tüm evrenlerin varoluşu gibi o açının meydana geldiği çizgi üzerinde de sayısız noktalar vardır ve bu esasında bir çizgi değil bir kürenin üzerindeki bir noktadır. Şimdi bunun ne olduğunu tefekkür etmeye çalışsak bütün beyinler burada pes eder. Bir küre üzerindeki bir noktadan açılan bir açı içinde bizim bildiğimiz evren içre evrenler dediğimiz paralel evren denilen şeylerin hepsi mevcuttur. Bu küreden çıkan küre üzerindeki bir noktanın içindekilerdir. İşte Allah ismiyle işaret edilen o küreyi ve sayısız noktaları meydana getirendir. Hangi beyinin, hangi hafsala bunu alabilir? İşte Allah ismiyle işaret edilen böylesine subhandır ki ancak kendisi kendisini bilip değerlendirebilir. Bunu ifade eden anlamda elhamdülillah'tır. Hamd Allah'a aittir demektir. Ve o bir tanrı olarak düşünülmekten münezzehtir tahkik ehli indinde taklit ehlinin bunları anlayabilmesi mümkün değildir. İnsan veya tüm birimler birer koni gibidir. Oysa kimik kendini yalnızca koni değil koninin iki boyutlu düzlemi gibi yani etkemik beden olarak düşünür kimi ise koni olduğunu fark etmiştir. Koninin boyutsallığı içindeki esma alemini ta noktaya kadar seyreder. Bize düşen Allah Resulü Hazreti Muhammed'e ve onun Allah ismiyle işaret edip açıkladığına iman ederek bu bildirilen gerçekler doğrultusunda yaşamımıza yön vermek. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve onun açıkladığı tanrı yoktur yalnızca Allah gerçekliğine iman edenler birlikte namaz eda ettiklerinde İmam Fatiha'yı okurken asla besmeleyi sesli okumaz. Fatiha'yı Elhamdüden başlatır imam. Niçin? Çünkü Besmele'de B sırrı vardır. Ve herkesin bizatihi kendi özünde var olan o sırra dayalı olarak Besmele'yi kendisinin okuması ve yaşaması gerekmektedir. Namaz Fatiha'yı okumakla yaşanır ve bu yüzden de Allah Resulü Fatiha'sız namaz olmaz demiştir. Allah'a giden yol dışarıdan ötelere değil insan şuurundan özüne, bilincine doğrudur. Tanrı'ya inananlar içinse yöneliş dışarıda, uzayda bir yerlere doğrudur, göklere doğrudur. Konunun Türklükle, Araplıkla veya başka bir ırklıkla alakası yoktur. Allah ismi özel isimdir. Özel isimler ise hiçbir lisanda değişmez, tercüme edilemez, aynen kullanılmak zorundadır. Allah özel isminin işaret ettiği anlam ile genel tanrı kavramı arasındaki fark hala anlatamadıysam şimdilik başka diyecek bir sözüm yok. Tanrı da çok uzak olmayan bir zamanda dünyaya gelecektir zannediyorum. Bu ise başka bir sohbet konusu.